Çok üzüldüm canım. İyi misin?
İyiyim ben. İyiyim sağ ol. Öyle işte bir anda oldu anlamadım.
Geçmiş olsun.
Sağ ol Mine. Ya sizin de kaydınız işleriniz vardı hani kalkıp geldiniz ama zaten bu saatten sonra da ne yapılabilir ki hiç bilmiyorum. Ya siz dönseydiniz keşke.
Aslı hiç konuşma. Bak zaten sana sinirliyim. Yani başına burada böyle bir olay geliyor. Bizi aramıyorsun, İzmir'e Efe'yi arıyorsun ya.
Kim demiş lan İzmir'deyim diye, ha?
Yok. Gerçek olamaz.
Efe?
Efe ya. Okuldaki adam, plajdaki adam, Urla'daki adam ve şimdi İstanbul'daki adam.
Yine nereden çıktı ya?
O soruların hepsinin cevabını vereceğim Suel'in Hanım. Ama önce şu arkadaşlarımla bir kaynaşayım. Çünkü ocaklarına incir ağacı dikeceğim bunların ben. İncir ağacı. Neredesin oğlum ha? Gel gel, bir yerin şişmesin gel.
Ya Şükran Hanım, ben o akşamdan dolayı size çok mahcubum. Nasıl söyleyeceğim bilemiyorum. Ya aslında biraz da özür dilemek için aradım sizi.
<laughs> Aşk olsun. <laughs> Ne özürü. Kısmet bu işler Gönülcüm. Biz açıkça niyetimizi söyledik. Sen de açıkça söyledin. Bundan doğal ne var?
Ben yine de böyle ayrılalım istemezdim Şükran Hanım. Gerçekten çok üzgünüm. Bu arada Metin nasıl?
Sakın haberim yok deme. Metin İstanbul'da.
İstanbul'da mı? Yo, haberim yok.
Soruşturması bitti. Metin göreve tekrar alındı. Tayini de sonra İstanbul'a çıktı. Aslında bir hafta kadar oldu. Hayret. Neden aramadı acaba seni? Ama neyse, <laughs> bizi sık sık arıyor. İstersen ben söylerim selamını.
Ha, yok yok. Ben kendim bir şekilde ulaşır tebrik ederim. Sağ olun Şükran Hanım. Oldu. Herkese selamlar evdeki. Görüşürüz. Hoşça kalın, iyi günler.
İyi günler.
Annen haklı çıktı kızım. Boşuna ağlayıp sızlanmışsın. Adam bir haftadır İstanbul'da aklına gelip aramamış bile.
O zaman komiserim gelince sen dosyası hazırmış dersen o anlar. Bir saniye numarasını vereceğim. Evet.
Şu plakayı bir araştırabilir miyiz? İzmir'den gelen amirimin.
Bırak sen.
Biraz özel de.
Alo, geldi mi komiserim? Ha sen bağla direkt bana. Ben direkt görüşeyim kendisiyle. Tamam, bekliyorum. Senin ne vardı?
Şüpheli şahıs plaka anonsu yapılacak gaspla ilgili.
Tamam, yaz şuraya numarasını sen. Ben şimdi ilgileneceğim. Bekliyorum.
Ya aşk olsun be kardeşim. Madem geliyorsun niye aramıyorsun bizi?
Ya evet Efe, yani bir karşılamaya gelirdik, bir şey yapardık. Yani şimdi oldu mu böyle?
Ya 2 dakikada daralttınız adamı ya. Allah Allah. Ben sürpriz yapmak istedim. E zaten bakın sürpriz oldu işte ya. Ha? Yani beni boş verin siz ya. Senin bu harç için ne olacak onu söyle.
Ya bilmiyorum. Şimdi anneme söylesem kadın yığılır kalır yere. Bende de başka para yok. Kayıtlar da bitiyor. Ya o kadar parayı nereden nasıl buluruz aklım almıyor.
Bir dakika ya, bulamayacak ne var abi? Ararız bizimkileri, ayarlarlar, hemen gider yatırırız.
Ya tabii tabii, hiç olmadı ben anneannemlerle konuşurum. Yani toplanır.
Deniz sen kapat abi o telefonu, dur.
O niyeymiş?
Bir dakika. Abi sen şimdi zaten zorla İstanbul'a geldin diye Leman teyze iyice manyak teyze olmuştur. Yani bence hiç sırası değil. Suyal'ın sizinkiler de çiftliği taşıdılar şimdi. Elleri dardır. Geriye aktif ticaret hayatına atılmış tek arkadaşınız Efe olarak bu problemi çözmek bana kalıyor.
Ya
Kaç para kuzu bu harç söyle.
Efe çok para. Zaten sizden almam.
Ya kızım sen bir söyle ya, bir bildiğim var ki soruyorum.
Tamamı 500 ama şimdi yarısı yatacak.
Tamam. Al.
Ya
Al bu 300. Hadi.
Ya oğlum sen manyak mısın? Ayarlayacağım diyorum sana. Ne yapacaksın şimdi parasız pulsuz sen?
Ya niye parasız pulsuz olayım ya? Şahane işim var diyorum. Niye anlamıyorsunuz? Allah Allah. Ben avans aldım onu. Yine isterim, dert değil ki.
Ne işiymiş o?
Anlatacağım ya, uzun hikaye. Hadi şimdi toplu sekürite halinde kalkıp bu harç olayını bitiriyoruz. Hadi. Ya bir güvenin arkadaşınıza ya.
bak borç olarak ama tamam mı?
Ya kızım, ya arkadaş arasında borç mu var ya? Yani bizim aramızda senin benim mi var ha? Sen bir okulunu bitir, elin ekmek tutsun, ondan sonra görüşürüz. Ay ne zormuş çocuk okutmak ya. Hadi, hadi. Hadi şuraya bak.
Yani Ayşe Hanım, yaşından başından utanmayıp kahve köşelerine girip çıktın ya, ben artık sana hiçbir şey demiyorum.
Aa, asıl sen yaşından başından utanmadan hafiyeler gibi peşime düştün. Asıl ben sana bir şey söylemiyorum. Şşt, sus, daha fazla rezil olmayalım insanlara.
Geldiniz mi? Canan markete gitti. Ben de çıkacaktım ama ev boş kalmasın diye sizi bekledim.
Geldik biz Hafizeciğim, sen çık.
Ya şu kızlar kaç gündür yerde yatıyorlar. Yatakların suntaları var ama ayakları kırık. Ben de dedim bir portakal kasası falan bulabilirsem.
Portakal kasası mı?
Yani yeni bir şey alana kadar tabii. Var mı isteğiniz?
Yok yok Hafizeciğim. Kolay gelsin. Ne diyeyim?
Hadi.
Sen ben mal mülk derdinde, insancıklar yatacak yatak derdinde. Gör işte Osman Bey. Boşuna dememişler. Kimi tatlının peşinde, kiminin tuzu yok.
Dünya hali bu Ayşe Hanım. Gördün işte abinin yaptıklarını.
Tamam komiserim. Amma öğlen yemeğiymiş be kardeşim. Bir gittin kaç saatte geldin.
Var mı bir şey?
İki tane plaka geldi şimdi bak orada küçük kağıtta yazıyor.
Neymiş şimdi bunlar?
Biri gaspmış, öteki de bu İzmir'den tayin gelen arkadaşın özel dosyasıymış. Bir şeymiş. İkisini de anons ediver işte. Tamam, hadi ben çıktım.
26.45 merkez, bütün birimlerin dikkatine. Şüpheli iki araç. Tekrar ediyorum, şüpheli iki araç.
Murat?
Canan.
Ne işin var burada senin?
Ne demek ne işin var burada senin? Ya günlerdir sana ulaşmaya çalışıyorum. Bak sana ulaşamayınca İzmir'e dönmeden önce geleyim de sokağına pusu kurayım dedim. Ne yapayım ha Canan?
Bırak Allah aşkına Murat ya. Sen haftalarca arama sorma, sonra çık karşıma sana ulaşamıyorum falan de. Bırak ya.
Ya bak Canan çıldırtma beni. Bak günlerdir sana ulaşmaya çalışıyorum diyorum.
Aa, bir dakika. Başka bir karını da arıyor olmayasın. Nedense ben senden tek bir telefon bile almadım da. Bırak kolumu, gitmek istiyorum Murat.
Ya hastaneye yattığın günün sabahı telefonla bile konuştum annenle. Söylemedi mi?
Annemle mi?
Evet annenle. Ayrıca bunu bana yapmaya hiç hakkın yok, tamam mı? Önce bana mesaj atıyorsun. Çocuğu düşürdün beni arama diye. Sonra haftalar geçiyor. Bir bakıyorum karnım büyümüş şişmiş. Bir de bana sitem ediyorsun ya.
Allah'ım ne olur böyle bir şey olmasın ya. Bir dakika. Ben mi sana mesaj attım bebeği kaybettim diye ya?
Hayır. O mesajı sana ben attım Murat Bey.
Anne.
Canan, sen eve git. Benim konuşacak iki çift lafım var.
Anne yapma.
Canan, doğru eve git dedim.
Hafize Hanım. Neden yaptın bunu ha? Neden yaptın?
Asıl sen nasıl bunu gül gibi karınla, aslan gibi oğluna yaptın? A, utanmaz herif. Ben bunu yaptım. Her şeyi yuttum efendi. Çünkü bir senin yuvan dağılmasın diye, her şeye rağmen kursağımızda lokmanız var diye. Bir de Aslım nasıl olur da benim ablam en yakın arkadaşımın babasıyla bunu yapar demesin diye. Hepsini yuttum. Yoksa bana kalsa çoktan senin de o salak kızımın da leşinizi yere sermiştim.
Unutma ki o benim çocuğum Hafize Hanım.
Çocuğu unut. Aklından bile geçirme. Bir daha da kızımın yanında görmeyeyim seni. Allah yarattı demem vallahi.
Bu işlem de tamam galiba.
Ya iyi ki varsın. Tamam tabii.
Ya ayıp ettin kuzu. Dostlar ne gün için ya? Değil mi Deniz oğlum?
Aynen öyle. O zaman bu işte bittiğine göre şu ayağını bir doktora gösteriyoruz hadi.
Ya benim işe gitmem lazım abi. Çok geç kaldım valla.
Ya ne işidir bu, hiç bize anlatmıyorsun?
Anlatacağız kızım, Allah Allah. Sürpriz, sürpriz.
Sen bugün bize gelsene. Hem bak annem çok sevinir.
Ya evet, evi görsen kocaman. Hem belki biraz zorlasak sana bile oda çıkabilir.
Ya şimdi benim eşyalarım falan otelde ya. Hem üstüm başım da leş gibi. Vallahi gelmeyin.
Şşş. Ya bana bak, ne bu otel motel ne iş? Sen bir dolaplar çevirmiyorsun yine değil mi?
Ya amma yaptım be birader, yok. Ya bu akşamlık gelemem ama ya artık hepimiz burada değil miyiz? Daha çok görüşmeyecek miyiz? Ha?
Öyle kardeşim öyle. Bak yine bir aradayız değil mi eskisi gibi?
Ha?
Ne yapalım? Biz de bize gidelim mi Deniz? Ne dersin?
Olur, neden olmasın?
Ama senin de artık Deniz'de bilmem neydi bir kenara bırakıp kendini okuluna verme zamanı. Değil mi kızım?
Ya Deniz sen gelme istersen. Hem sonra seninkiler bozuk atıyor.
O mesele kapandı artık Aslı. Ben bizimkilerle konuştum. Kimse benim dostlarıma karışamaz abi.
Tabii canım, ne karışıyorlar ya, Allah Allah.
İyi peki sen bilirsin, gel o zaman.
İşte tamam. Hadi siz gidin güzel güzel benim yerime de kaynaşın. Ben de huzurlarınızdan ayrılmadan evvel bestesi ve güftesi Selami Şahin'e ait olan çok sıkı bir Zeki Müren parçasıyla huzurlarınızdan ayrılmak istiyorum.
O ne be?
Eski dost düşman olmaz deyip de sitem etme. Ayrılığın yükünü yalnız bana yükleme. Ne zaman istersen gel, başımın tacı olursun. Sen benim eski değil, eskimeyen dostumsun.
Ya ben deli diyorum, inanmıyorsun işte.
Hadi hadi ben gidiyorum, görüşürüz.
Dikkat et.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.